Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın yirmi yedinci haftasında Greuther Furth Eintracht Frankfurt oynayacak. Ee, Fürth şu an ligde son sırada bulunuyor. Son birkaç haftadır bir toparlanma var gibi. Werder Bremen deplasmanında iki iki skorla döndüler. Ee, iyi bir performans gösterdiler diyebiliriz o maçta. Ee, rakip Frankfurt ise e, ligdeki yerini korumaya çalışıyor, dördüncü sırayı. Ama işler gerçekten çok zor. Ee, hani bu iki takımın da e, kadro, hani durumlarına baktığımız zaman Frankfurt önde olabilir ama Fürth'ün de biraz toparlandığını görüyoruz. Daha Fürth kendi sahasında galip de gelemedi. O bakımdan Fürth belki bu maçta bir sürpriz yapabilir galip gelerek. Ama e, hani Frankfurt'un da kolay yenilmeyen bir takım olduğunu düşünürsek bana yine beraberlik bu maçta ön planda geliyor. E, o yüzden de sizlere benim önerim beraberlik olacak. E, gol bahsinde ise alt benim tercihim.